Selamünaleyküm değerli dostlar. Medeniyet Vakfı ve Medeniyet Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Sumud Filosu'nun ilk gününden bu zamana yanındaydık, destekçisiydik. Hamdolsun uzun bir uğraştan sonra elhamdülillah yarın inşallah gemimize bineceğiz ve Gazze'deki kardeşlerimizle kucaklaşmak üzere yola çıkacağız. Bugün gemimizde tabii bizlerle birlikte olan Gazze'li kardeşleriyle bir an önce kavuşmayı arzu eden kıymetli üstadlarımız, abilerimiz, hocalarımız var. Onların da duygu ve düşüncelerine inşallah alacağız bu video vesilesiyle. İkbal Hocam'dan başlamak üzere.
Bir rüyayı gerçekleştirmemize vesile oluyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Gönlü bizimle olan, gemiye katılamayan, filoya katılamayan ama bunu gerçekten çok isteyen herkesin yanımızda olduğunu biliyoruz. Dualarınıza tabiiz.
Tabii bir umutla Tunus'a gitmiştik. Gerçekten çok heyecanlıydı, çok heyecanlıydık. Fakat dedik herhalde bitti ama umudumuzu yitirmedik. Biz Gazze'lilerin de umutlarını yitirmediğine inanıyoruz. Ve Gazze'lilerin gerçekten bizlerden beklentileri var. Bizlerden maddi, manevi bir şey beklemiyoruz. Sadece arkalarına durmamız, onların yanında olmamızı bilmeleri bile onlara yeter. Bizler de bu yoldayız. Rabbim bu seferimizi bereketli kılsın. Allah razı olsun.
Belki filo bağlamında sürpriz olmuştur ama zaten biz çok önceki aylardan beri, sürecin başından beri, hatta 7 Ekim'den de önce Gazze ile alakalı paylaşımlarda ve işlerde bulunuyoruz. Burada aslında götürdüğümüz şeyin çoğu detay ve aslında biz onlara yardım etmeye gidiyormuşuz gibi görünse de aslında bir yerde kendi izzetimize, kendimize olan saygımızı kurtarmak için buradayız. Zira sizler de çok iyi biliyorsunuz, milyonlarca insan bu filonun içinde, bu filonun bir parçası olmak istedi. Ama Rabbim bize nasip etti. Öyle denk geldi elhamdülillah. Bunun sorumluluğunun da pekala bilincindeyiz. Bu bağlamda bu güzel, bu güzide vakıfta emek veren, koşturan, işlerin bu safhaya gelmesi noktasında hakikaten gecesini gündüzüne katıp çalışan ve fedakarlık eden herkese ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Dua edin inşallah hayırla menzilimize ulaşalım ve bir şekilde sizlere de o hayırlı haberleri ulaştırabilelim.
Fethullah Hocam'la biz yaklaşık bir ay önce de konuştuğumuzda o çok emek verdi gerçekten. Bu iş için Allah razı olsun. Medeniyet Vakfı da zaten her türlü hem Tunus'ta hem burada çalışmalar yaptı. Ben açıkçası bir yazımdan bir bölüm okumak istiyorum. Bir hatıra olarak da kalsın bu. Bir karpuzun renklerinde gizlice bayrak yaptık. Taktık tam kalbimizin üstüne. Yürek yürek büyüdü insanlık davamız. Susmadık, haykırdık, yürüdük. Üstüne üstüne zalimin, soykırımcının not düştük çağa. Evet gitti bir yanımız. Evet hepimiz kaldık ayazda. Evsiziz, çadırsızız, ekmeksiziz. Ama son gücümüzle taş attık tanklara, dik durduk soysuzlara. Evet, soysuzlarla mücadele için yola çıkıyoruz. Allah'a emanet.
Şimdi Allah nasip ederse bir yola çıkacağız. Ben her zaman şunu düşünüyorum.